Arkadaşlar şimdi bir puan girelim ya da bir sayı girelim. Bu sayının tek mi ya da çift mi olduğunu öğrenmeye çalışalım. Bunun için öncelikle bir veri değişkenimizin olması gerekiyor. Ben bu veri değişkenini dışarıdan bir sayı girdireceğim, yani input üzerinden. Lütfen bir sayı giriniz dedim. Şimdi ben ne istiyordum? Sayının tek mi ya da çift mi olduğunu bana söylesin. Ben burada ne kullanacağım? Burada yine if kullanacağım arkadaşlar. If yazıyorum. If'imin şartı şu. Benim veri ifadem. Şimdi az önce ne yapmıştık? Daha önceden ortalamasına bakmıştık ya da puana bakmıştık. Bunlar 50'den 40'tan büyük mü küçük müye bakmıştık. Şimdi biz diyoruz ki verinin ikiye bölümünden kalan eşittir 0 mı? Şu ifade şu demek. 2'ye bölümünden kalan 0'dır. Geldim. Eğer bir sayının 2'ye bölümünden kalan 0 ise ne demektir? Girdiğiniz sayı çift sayıdır. Çift sayıdır deriz. Eğer değilse, yani bölünmüyorsa bu 0 değilse 1 geldiyse, büyük ihtimal 1 geldiyse de bu tek demektir. O zaman şunu yazacağız. Girdiğiniz sayı tek sayıdır. Şunları büyük yazalım. Şimdi çalıştıralım programımızı. Lütfen bir sayı giriniz. 19 girdim. Girdiğiniz sayı tek sayıdır dedi. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi 12 gireceğim. Girdiğiniz sayı çift sayıdır dedi gördüğünüz gibi.